Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, geldik Ocak ayının son haftasına. yirmi beş Ocak otuz bir Ocak aralığında o haftalık enerjilerle eril ve dişil açılımını yapacağım arkadaşlar. Üstüne üstlük biliyorsunuz ki yirmi sekiz Ocak Perşembe günü Aslan Burcu'nda da bir e, dolunay deneyimli, deneyimleyeceğiz. Ki bu dolunay e, çok e, ciddi anlamda e, sert açılar içeren ve e, hem bireysel hem genel anlamda her birimizin üzerinde de önemli etkiler bırakacak yılın en önemli dolunaylarından birisi. E bakalım bakalım, madem böyle bir haftanın içine giriyoruz. Peki bu haftanın içerisinde bu yaşayacağımız olayların da etkisiyle eril ve dişil enerjiyi neler bekliyormuş diyerek her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle kartlarımı sizlerin adına niyetliyorum. Ve yine sizlerin adına şöyle bir bakalım bu hafta için yirmi beş Ocak haftasındaki eril ve dişil enerjiye niyetliyorum. Şöyle alayım. Evet, her zaman yaptığımız gibi arkadaşlar şöyle bir rezone olun, odaklanın. Sizlerle kartlarımı baş başa bırakıyorum. Evet, biliyorsunuz ki eğer ki eril enerji iseniz kendinizi ve aklınızdaki ya da kalbinizdeki dişili niyetliyorsunuz. Eğer ki dişil enerji iseniz aklınızdaki ve kalbinizdeki eril enerjiyi niyetliyorsunuz diyerek hemen şöyle bir e, tekrar bir odaklanın kendinizi ve aklınızdaki kişiyi niyetleyerek. Ayrıca e, genele, bütüne, kolektif bir açılım olduğunu lütfen unutmayın, altını çizerek söylüyorum. Siz size ait olduğunu düşündüğünüz, sizin hayatınızın senaryosuna uyan kısımları lütfen kabul edin. Ayrıca eğer ki benden bireysel danışmanlık almak isterseniz sıfır beş yüz kırk dört dört yüz beş elli yedi doksan WhatsApp hattımdan bana ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda Tarot'un Atre Kraliçesi Makbuş Abla Instagram hesabımı ve tabii ki yine Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla TikTok kanalımı da takip etmeyi lütfen unutmayın ki zira e, sanırım dün akşam ya da bir iki gün önce, dün akşam değil karıştırdım. Çok güzel, muhteşem bir canlı yayın yaptık. Ee, TikTok kanalımda çok güzeldi, çok keyifliydi. Katılım çok yüksekti.
Ve inşallah sizlerle birlikte o kanalımızda da buralarda da hep birlikte Makbuş ablanın sevgi kanalında büyümeye devam edeceğiz. Evet. Haydi bakalım bakalım. Niyetler tutuldu, rezone olundu, odaklanıldı. Tabii bu arada bunları söyledim ama şunu da belirtmek istiyorum. YouTube benim göz bebeğim. YouTube kanalımı çok seviyorum. YouTube kanalımın bende ayrı bir yeri var. Bunu da e, çok samimi tüm kalbimle belirtmek istiyorum. Yani sizler benim için çok daha kıymetlisiniz, açık ve net. Yani tabii ki Instagram hesabımda seviyorum, TikTok kanalımda seviyorum ama YouTube benim için e, çok daha özel. Evet, hadi bakalım arkadaşlar. Öncelikle kimler için? Ben hep e, dişil enerjiyle başlıyorum biliyorsunuz. E, eril enerjiye e, kartlarımı çekmek istiyorum. Haydi bakalım bakalım. Öncelikle eril enerji için yirmi beş Ocak haftasında dişil enerjiyle ve kendisiyle bağlantılı neler bekliyorsa kartlarımdan almaya niyet ediyorum arkadaşlar diyerek evet kartlarını çektim. Şimdi geldim dişil kolektifime, dişil enerjiye. Bakalım bakalım sizleri yirmi beş Ocak haftasında neler bekliyormuş, hem kendinizle hem de eril enerjiyle bağlantılı diyerek niyetimi alıyorum arkadaşlar. Kendisi geldi zaten. Şöyle iki tane daha aldım mı tamamdır. Evet. Şimdi eril enerji ve dişil enerji. Öncelikle dişil enerjinin kartlarına bir bakalım bakalım. <clears throat> Pardon. <clears throat> Evet. Evet arkadaşlar, hemen şöyle güzel enerjimi göndererek dişil enerjinin kartlarını açıyorum. Ee, ve şimdi burada da bir eril enerji açalım. Bu arada arkadaşlar ben bireysel seanslarımda her zaman kartlarımı açarken şöyle derim. Gaybı ve geleceği Allah'tan başka hiç kimse bilemez. Benim sizler için söyleyeceklerim sadece sizlere bir öngörü, yol göstermek ve kartlarım aracılığıyla sizlere rehberlik etmek diyerek başlarım. Ee, şimdi de içimden geldi, hadi böyle başlayalım diyorum. Ve sevgili dişil kolektifim, sizlerle kartlarınızı okumaya başlıyorum. Şimdi Arkadaşlar çok şanslı bir haftaya giriyorsunuz. Evet, belki e, çok e, sert bir dolunay etkisi yaşayacağız bu hafta ama ve lakin bir kere sevgili dişil kolektifim direkt zaten yıldız kartı biliyorsunuz. Ben de şans kartı, yıldızınızın yükseleceği şans, bolluk, bereket, verim dolu bir zaman diliminin içerisine, bir haftanın içerisine adım atıyorsunuz. Özellikle eril enerjiyle bağlantılı, eğer ki aranızda engeller var ise, şimdi bu engeller işte görünen engeller, görünmeyen engeller gibi ayırdım ben bunları. İşte görünen engeller ne bileyim işte e, kişi ya da kişiler olabilir, görünmeyen engeller de, ay pardon yanlış oldu. Görünen engeller sosyal medya engeli, telefon engeli gibi gibi gibiyken, e, görünmeyen engeller de işte aranızdaki kişiler, üçüncü kişiler gibi gibi gibi. Şimdi e, engeller kalkıyor. Görüneni görünmeyeni hiç fark etmez. Önemli olan sizin için burada bu engellerin artık kalkmaya başlayacağı, özellikle bu hafta itibariyle artık bir şeylerde böyle bir şanslı döneme gireceğiniz, özellikle fiziksel ya da psikolojik olarak eril enerjiyle bağlantılı sizi geren, sinirlendiren ne varsa bunların da artık iyileşme dönemine doğru bir geçiş yaşayacağınızı söyleyebilirim. Özellikle de eril enerjinin size karşı hizmetkar, anlayışlı bir tavır, öyle bir tutumla yaklaşması sizi bir kere muhteşem etkileyecek ve burada belki de e, diyeceksiniz ki benim zamanında ona karşı iyi niyetli, vicdanlı, işte fedakar e, ve e, mütevazi davranışlarımın karşılığını mı almaya başlıyorum acaba? Ya nasıl oldu falan diyebilirsiniz ki hele hele şu kart der ki, özellikle bakın arkadaşlar zaman veriyorum. Yedili bir zaman veriyorum. İşte yedi gün, yedi hafta, yedi ay, yedinci ay ya da ay, ayın yedisi, on yedisi, yirmi yedisi ya da yedili bir saat, yedili bir zaman diliminde özellikle ayrılık yaşadığınız bir ilişkiye sahip iseniz, yani bunu izleyen kolektifimin içinde bu rakamlarda bir sıkıntı ya da ayrılık yaşamış birileri var ise, inanın bu hafta içi bu kişinin size karşı atacağı bir adım, hatta e, size böyle umutlar ve ümitler vaat ederek size böyle e, geri çevirme ya da tekrar ikna etme çabalarını yaşamanız çok mümkün ve olası olarak gösteriliyor. Bunun haricinde evet sevgili dişil kolektifim, eğer ki işinizle bağlantılı ya da maddi anlamda sıkıntılar yaşadıysanız, işte elinizden bir miktar para çıkmış olabilir, bir borcunuzu ödemişsinizdir ya da bir şey almışsınızdır.
Ya da birine bir para vermişsinizdir gibi gibi maddi endişeleriniz oldu ise bu hafta enteresan bir şekilde elinize geçecek böyle minik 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 peyderpey bazı paralar sizi böyle bir oh deyip rahatlatabilir. En azından böyle e, sizi bir ferahlatacak maddi anlamda bir gelişme ya da iş bekleyen e, dişil kolektifim var ise bakın işe parayla bağlantılı şöyle güzel para enerjisini sizlere kodlayalım buradan. Endişelerinizin biteceği ve parayla bağlantılı da rahatlama yaşayacağınızı söyleyebilirim. Bunun yanı sıra özellikle eril enerjiyle bağlantılı size hainlik ya da ihanet ettiğini düşündüğünüz ya da düşündürten hareketler ya da davranışlarla bağlantılı bir haber gelecek. Size gündeminize bomba gibi düşecek. Ha, olumlu mu? Aslında öyle olmadığını göreceksiniz. Yani sizin ona eril enerji bana ihanet etti, bana hainlik etti, işte tamam böyle geliyor ama hep kafamda soru işaretleri var. Yine ben ona tutunursam, yine böyle o tutunduğum dallar benim elimde kalırsa ben ne yaparım sonra diye düşündüğünüz bir anda gelecek bir haber böyle gündeminize bomba gibi düşecek ve olumlu olacak arkadaşlar, olumlu. Yani diyeceksiniz ki ya ben ne yaptım, yanlış düşünmüşüm gibi gibi, inşallah öyle de oldu diyelim. Hakikaten sizi şaşırtacak. Yani özellikle eril kolektifle bağlantılı sevgili dişil kolektifim, gizli saklı hiçbir şeyin kalmayacağı, böyle bir şeylerin böyle çarşaf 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 böyle ortalara serileceği, ortaya çıkacağı bir hafta yaşıyorsunuz. Ve e, o kadar enteresan ki eril enerjinin sizi aslında aramak için ne kadar çaba sarf ettiğini ya da düşüncelerinde hep sizi aramak olduğunu e, ve hatta bunun için belki de e, adım atmaya çalıştığını ya da hamle yapıp tekrar o hamleyi geri çektiğini öğreneceksiniz arkadaşlar. Ha, eğer ki oldu da bir iletişim, hani oldu da olmaz ise, ki buradaki kart düşünce kartı der ki, ki eskiden ben bunu mektup yazayım mı yazmayayım mı diye yoruyordum ki artık tabii mektup diye bir şey kalmadığından dolayı ne diyoruz? Ee, eril enerji sizleri arayıp aramamak arasında düşüncelerde ve gidip geldiğini de söyleyebilirim bu hafta e, itibariyle. Evet, geldik sevgili eril kolektifime. Sevgili eril enerjiler. Sizler o kadar darlanıp bunaldınız ki dişille bağlantılı. Yani ben başlıyorum aynı noktaya geliyorum. Başlıyorum aynı noktaya geliyorum. Ben seni hayatımın merkezine koymama rağmen ben sana bunu bir türlü anlatamıyorum kafasında sevgili eril enerjiler, sevgili eril kolektifim. Sen benim dünyamsın, ben sen, sen benim hayatımın merkezindesin. Ama sen beni o kadar sıkıyorsun, boğuyorsun, bunaltıyorsun ki hep seninle ilgili başlıyorum aynı noktaya geliyorum, başlıyorum aynı noktaya geliyorum. Bu kısır döngü, bu kaos, böyle bu işte e, aynı çemberin içinde dönüp durmak beni artık o kadar bunalttı ki bak sıkıcı durumlar içerisinde kaldım, sıkıldım, bunaldım ki e, seninle bağlantılı ilişkimle e, ya da seninle olan ilişkimle ilgili etrafındaki insanlar işte e, şu bu arkadaşım her neyse artık ya da bilen birileri ya da sizinle olan ilişkisini yani dişille olan ilişkisini bilen kişiler tarafından ben hep sıkıcı durumlarda kaldım. Konuşmalarıyla, davranışlarıyla beni bunalttılar. E bir de üstüne üstlük sen beni bunalttın. Ama ve lakin bir de bunlara rağmen de beni yetersiz bakiyelikle suçladın. Evet, yetersiz bakiye arkadaşlar. Ama ve lakin eril enerjide nasıl geldi? Ters geldi. Yani eril enerji yetersiz bakiye olduğunu kabul etmiyorsun. Etmiyorsun diyorsun ki tamam sen bana fedakarlık yaptın, vefakarlık yaptın, kendinden ödünler verdin, tavizler verdin. Belki ben sana senin bana e, yaklaşımın kadar e, bir şeyler yapmadım ama artık sıra bende. Ben de yapacağım sana bunları. Aslında sen beni yetersiz görüyorsun ama ve lakin ben de seni aynı şekilde görüyorum. Sen de benim istediklerimi yapmıyorsun e, modunda olacak bu hafta. Ve e, güzel bir şey arkadaşlar, e, eril enerjiler bir şekilde dişil enerjinin ama maddi ama manevi bir konuda aslanlar gibi arkasında durup destek verecek bu hafta. Çok enteresan bir şekilde, eğer ki tabii iletişim halindeyseniz bu hafta dikkat edin ilişkilerinize. Hakikaten hiç ummadığınız bir anda o aklınızdaki kişi, bakın eşiniz, ex eşiniz, ex partneriniz ya da e, illa bir ilişkiniz yok ise işte abinize, kardeşinize, ne bileyim bir e, babanıza, şu neyse yani bir e, e, erkeğe niyetleyebilirsiniz burada bunu. Şimdi bu kişi sizin bu hafta bir şekilde e, size çok destek verecek. Dediğim gibi ama maddi ama manevi anlamda ve bu destek sizi inanılmaz derecede mutlu edecek. Ve eril enerji e, bu hafta böyle ortamlara biraz fazla düşebilir. E, ortam arayışı içerisine girebilir. Yani bu ortam arayışı tabii hemen hemen böyle cin fikirlik yapıp fesat fesat düşünmeyin. Sakın sakın öyle değil. Yani bu ortam arayışları e, özellikle arkadaşlarıyla kuracağı bir ortam. E, özellikle de e, bu kuracağı ortamlara hatta belki sizi de dahil etmek isteyebilir. Ee, özellikle de burada yine ay ne kadar çok özellikle kelimesi kullandım ayol, ay anlatabilmek için sizlere. Ay dişil enerjiler çok fenasınız. Ay, nasıl cümleyi nasıl kuracağımı bilemedim. Eril enerjiler böyle böyle dinliyordur beni eminim. Şimdi sevgili eril kolektifi, sizin aklınızda böyle bir ortama girmek, belki bir ortam hazırlamak, hatta bu ortamda dişil enerjiye olan sadakatinizi, ona olan sevginizi kanıtlamak gibi bir şey düşünceler içerisindesiniz.
Tabii benim böyle o dişil kolektifim artık nasıl karşılayacak bunu bilmiyorum ama hayırlısı olsun diyelim. Bir de sevgili eril enerjiler, bu hafta aileyle bağlantılı, işte anne, baba, kardeşler ya da kendi çekirdek aileniz var ise işte eşiniz, çocuklarınız gibi gibi onlarla bağlantılı e, bir dengede bir bozukluk yaşayabilirsiniz. Bu denge bozukluğunuz ne olabilir? Misalen söylüyorum, yani örnek olarak işte ailece alınacak bir yer değişimi, taşınma, bir yolculuk, bir seyahat, e, bunlar böyle bir dengenizi bozabilir, sizi bir sarsabilir e, gibi gibi böyle bir e, şey gündeminizde olacak. Bu haftanın gündemini belirleyecek. Ayrıca resmi evrak ya da belgelere çok dikkat edin sevgili eril kolektifim ve mümkünse lütfen bu hafta işte bak dolunay etkileri sizi çarpıyor burada. Ne yapıyorsunuz? Mümkün olduğu kadar asgari müşterekte lütfen sükunetinizi koruyun. Çünkü bu sizin için çok kıymetli. Ani hareketleriniz, ani öfkeli tavırlarınız ya da e, hatta yazışmalarınıza bile çok dikkat edin. Çünkü e, yani A'ya göndereceğiniz mesaj B'ye gidebilir, B'ye göndereceğiniz mesaj C'ye gidebilir. Aman ha sevgili eril kolektifim, e, sinirlere hakim. Neydi o? Hiç sakin ol, sinirlerine hakim ol eril kolektifim. Bak güzel güzel giderken her şeyi bir berbat etme sakın diyorum. Evet, e, bir de sevgili eril kolektifim biraz sağlığına dikkat etsin bu hafta. E, dediğim gibi sinirden ya da stresten kaynaklı mide problemleri ya da baş ağrılarıyla mücadele edebilirsiniz. Evet. Evet arkadaşlar, eril ve dişil enerji böyle der. Bugünlük de benden bu kadar. Evet, beni izlediğiniz için, kanalıma abone olup destek verdiğiniz ve bildirimleri açtığınız için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz, iyi ki Makbuş ablanın sevgi kanalındasınız. Ben de iyi ki iyi ki sizlerleyim. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Aa, haber kartı açıldı. Hoşça kalın.